Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazan. İlk tercihi süper güç. Bu golle rakibini buzlu. Topu gör tekmeyle değil. Bomba tam doksana taktı. Kaleye bak. Sub-Zero misali kale buzlandı. Vurdu ve gol. Büyük kafa kullandı. Alta doğru vurdu. O nasıl bir şut? Bu top can yakıyor. Gol! Maç basket maçına döndü. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Top neredeyse tribünlere gitti. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Üstten gol peşinde. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Süper bir gol. Top bombaya oyuncu bayıldı. Çivi gibi çaktı. Sürekli doksanı görüyor. Yeni atak öncesi topu... Aman Allah'ım gol! Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. kırk beş saniyeyi doldurduk. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Allah'ım gol! Fark çok değil. Rakip hala... Gol! Sub-Zero misali buzlandı. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Oradan golü var. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Alttan gol amaçlıyor. Direğe çarptı. Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top iki top kendi ağlarında. Ma Aman Allah'ım top nerede? Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Gözler artık hakemde. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Ve maç bitti. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.